Araba bin dokuz yüz doksan dört müydü dayı?
doksan dört.
bin dokuz yüz doksan dört uşak, yüz otuz altılık Accord. Şimdi alırına almayacağına falan filan girmeyeceğim. Onu zaten canlı yayında anlattık. Sadece size arabanın kondisyonunu göstereceğim. Motor sesini dinlettireceğim. Şunu bir dinleyin. Muhtemelen herhalde bir daha da daha böyle bir araba göremezsiniz. Bak bir de şuradan gösterdiğim arabayı. Bak abi şimdi. Arabanın her şeyi aynı fabrikadan çıkmış gibi yani. İnan millet bu arabaları böyle nasıl saklıyor? Benim aklım hayalim almıyor bak. Gördün mü? Bir arabaya da far bu kadar güzel yakışır mı la? Anam kurbanım oluyor. Şuna bakalım. Boyası moyası. Emi pastacılığa yeri mi çektirdin acaba ya?
Yok, bir sene oldu ya.
Bir sene mi oldu? Ula dayı kim çekmiş o? Bu, bu bir seneden beri hiç garajdan çıkmadı mı bu araba?
Yani işte öyle.
Hala kaygan biliyor musun?
Evet.
Allah Allah. Bak uşak. Davlumbazların neyin içini görüyor musun? Pütürleri mütürleri. Bak. İçini bir görün kafayı yiyeceksiniz dayı. İçi. Bak. Kordonun güzelliğine bak şimdi. Gördü? La bir milim sapma olmaz mı bir arabada la? Fabrika böyle çıkartamaz la. Ciddi söylüyorum. Şimdi Honda, Honda da bana şöyle bir kalem gibi bir Accord çıkarttı. Milimetrik ayarlı da. Terbiyesizim çıkartamaz yani. Bitti o iş gayrı. Bizim ülkede fabrikayı da kapattılar. Ek vergi de geldi. Daha da gelemezler herhalde. Gördün mü baba arabayı? Tam bir makine la. Bak bagajına bak. Bekleyin şu altına bak şimdi. Bak. Vay anasını be. Bak bagaj uşak pistonlu. Direkt arka direklerin üstüne iniyor bak. Gördün mü? Bizim Passatlar, Massatlar şimdi D segment diyoruz ya. Passat da şuradan şöyle içine giriyor bagajın. Bak adam direkt direğin üstüne indiriyor. Şu da arabanın bagajı. Japonlar yine bildiğimiz gibi bagaja çok önem vermemişler. Mesela Alman bagajları var ya uşak. Aynı böyle tabut gibi olur böyle. Dümdüz olur. Dümdüz. Hiç girinti çıkıntı olmaz. Özellikle Mercedes B M W'de. Ama Audi'de. Ama bu Japonlar da en eskisinden en yenisine kadar bagajlar maalesef bu şekilde yani. Bak şunları görüyor musun? Ledek lastiği, medek lastiği. Şunlar fabrikanın orijinal şeyleri la. Köpükleri biliyor musun? Bak hala. Bagajı hiçbir şey koyup almadınız mı kardeş? Bu nasıl bir iş la? Hiç çizik yok bak hala uşak. Bagajın ağzına görüyor musun? Dayı bunlar değişti mi acaba ya?
Ne değişti? Yok ya.
Şunlar değişmedi değil mi?
Orijinal, her şey orijinal.
Allah. Alttaki boyaya bakın uşak. Nasıl parlıyor öyle? Sanki dün sanki dün fabrikadan çıkmış gibi bak hala.
Allah Allah. Gün yüzü görmemiş derler ya. Güneş görmemiş mi derler? Gün yüzü görmemiş mi derler? Gün yüzü görmemiş bahtı kara adamlara mı diyorlardı acaba? Gün yüzü görmemiş. Eskişehir'in bir ilçesi var. Gün yüzü diye. Gün yüzü görmek istiyorsan oraya git derler. Bak asıl hikaye şunun içinde başlıyor bak. Görüyor musunuz değil mi? İçini. Bir tane sigara yanığı yok. Bir tane patlama çatlama da yok. Nasılsa aynı öyle. Yumuşak. Toyota Corolla'nın kapı şeyleri gibi efsane sandın ama tabii bu daha yumuşak yani. Aynı Mazda üç yüz yirmi üçler gibi. Altlar dahi diyeceğim. Altlar daha yumuşak uşak bak hala. Görüyor musun? Tırnağımız izi kalmasın da. Arkada şöyle bir kedi gözü var. Akşam kapıyı açtığı zaman arkadan gelen adamın sizi görmesi için. Şuna bak bak. Buraya normalde biri binerken inerken zarpadan burayı böyle batırması lazım. Çizmesi lazım. Yıllardan beri ya. Yıllardan beri nasıl olmaz insan şaşıyor. Şu sigara şey mi lan? Araba o kadar orijinal uşak. O sinek orada ölmüş bak, gördünüz mü? Arkada küllüğü. Şu da küllüğün içi. Vay yavrum vay. Bu arabanın en büyük vurulduğum yeri neresi biliyor musun uşak? Bak şimdi. Koltukları. Koltuklarının şeyini anlayabilmeniz için ne yapmam lazım bilmiyorum ama böyle kadife değil, kadifeye benzer böyle kadife, kumaş da değil. Hani böyle polarlar olur ya, polar, polar. Hani böyle polar gibi bir koltuğu var. Yani kışın en soğuk ayında eksi yirmi derecede bu arabanın koltuğuna bindiğin zaman sanki arabanın koltuğu seni e, sobanın içine oturtturmuş gibi oluyor. Yani o derece adamı ısırıyor böyle sıcaklık. Seni sarıyor, kucağına alıyor yani. Ya bak şu arka, şimdi artık günümüzdeki E segmentlerde bile arkaları plastik yapılıyor değil mi? Adamlar ne yapmış bak arkaya. Bu dizlerinizi koyma yeri var ya. Adam yapmıyor bunu biliyor musun? Fabrika yapıyor. Bak ne yapmış. Ne bu? Kadife. Gördün mü? Adamın eline ne kadar hoş geliyor. İçine bindin. İçine bindin ya. Şu da üst tavanı bak. Üst tavanı Torosların tavanları olurdu uşak. Torosların tavanlarını bilir misiniz eski? Öyle böyle plastik değil, deriye benzer bir malzeme olurdu. Aynı onun gibi bir malzemeyle kaplı uşak. Şu da tavan sarkmasın diye buraya pençe atmışlar. Ya gördünüz mü tam makine lan. Şu da arabanın arka taraftan ön tarafın görüntüsü. Bak.
Önü tabii daha ayrı bir şey yani. Gördün mü baba? Böyle bir şey olabilir mi lan? Şu an bundan alacağın uzun yola gideceksin. Tabii bak bel destekleri neyi de var. Gördünüz mü kardeşim? Şıkır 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 şıkır. Hani kirko gibi kaldıracak. Ya tavanı da bak hiç sarılık marılık hiç karışmamışlar için. Gördün mü? Arka hoparlörünü de göstereyim dur. Uşak bak. Taban, taban halısı zaten beni benden aldı mı? Doğru mu kardeşim? Aldı. Bak taban halısı. Şunun arkasındaki şey beni benden aldı mı? Aldı. Şu, şu dizlerinizi koyduğunuz yer. Koltukları beni benden aldı mı? Aldı. Tavanın derisi beni benden aldı mı? Aldı. Koltuğun alttaki yumuşaklık derisi beni benden aldı mı? Aldı. İkinci şeyi gösteriyorum bak. Şu ne? Arka hoparlörler bak. Üstündeki ne bu? Bez bez. Gördün mü kardeşim bezi? Adamlar zamanında bunu bezli yapmışlar. Gördün mü? Vay yavrum vay, vay yavrum vay. Vay yavrum vay. Şimdikiler de araba mı la? Planlı eskitmenin planlı eskitmenin olmadığı zamanlar uşak bunlar işte. Planlı eskitmenin olmadığı zamanlar. Ya önüne geçek. Bak sağ ayna, sol ayna, sağ ayna, sol ayna elektrikli. Aynı zamanda ayna ısıtmalı uşak. Dört camı da otomatik. Şunlara ne kadar garip değil mi? Koltuk yükseklik düşüklük ayarı. Japon olduğu için kardeşim şuradan benzin kapağı, depo kapağı şurada. Gördüğünüz gibi. Şu da arabanın adamın ayağıyla binildiği, indiği yer. Bak. Bak bak. Bak Bayon sahipleri var mı la aranızda? Bayon bir dört. Bir gün sabah arabanızı açıp bindiğiniz zaman tamam mı uşak? Şurada taban halısı bitiyor tamam mı? Taban halısının şöyle kafanızı eğin de bir ilerisine bakın bakalım ne göreceğiniz. Saç görüyorsunuz. Bak. Adamlar ne yapmış bak. Plastik plastik. Akşam avratla kavga edip arabada uyursanız ayağınızı çıkartıp öne doğru dayıyorsunuz ayağınızı. Uzanmak istiyorsunuz ya. Ayağınız demire değip de üşümeyin, hasta olmayın, zatürre olmayın diye adamlar ön tarafı ne yapmışlar? Plastik yapmışlar. Gördü? Vay anasını be. Bak şu da sol taraftan içinin görüntüsü uşak. Bak. Gördü? Hiç koltuklarında şeylik yok. Onun adı neydi? Yana yatma, sağa atma. Hiçbir şey yok. Şuradan kaldırdığın zaman şu da kol dayamasının içi. Gold Star diyor. İçinin kaplaması dahi duruyor bak. Orijinalinden.
Allah Allah. Ruhsatlık. Ruhsatınızı da buraya saklayabilirsiniz bak. Gördü? Adamlar zamanında yapmışlar güzel kardeşim. Şu da otomatik. Otomatik tork konvertörü dört ileri uşak. Nasıl diye sormayın. Geçen, geçen hafta anlattıydık canlı yayında. Dayı bu arabanın el freni niye böyle büyük olur derseniz eski Japonların uşak hepsine bakın. Eski Japonlarda el frenlerin hepsi böyle büyük. Mesela bu el freni neye benziyor biliyor musunuz? Toyota'nın arabasının adı neydi? Corona, Corona. Corona'yı biliyor musunuz mu? Corona'nın el freninin aynısı aşağı yukarı. on iki de böyle büyük. Eski Avensis'lerden önceki D segmentleri vardı ya. Dayım aşağı şöyle güzel bir Bluetooth yaptırmış uşak. Gördünüz mü? Şurada şöyle bir gözü var. Yalnız buralar da hiç çizilmemiş dayı. Pasın pasın parlıyor la. Yani inan dediğim gibi para ver böyle yaptıramam herhalde. Bakalım. Dur. Şöyle gösterdiğim dur. Her tarafını. Bak. A C, klima. Şu da göğsünün yumuşaklığı uşak bak. Gördünüz mü? Şuralar nasıl dayı? Buralar da yumuşak mı diyeceğim. Şöyle gösterebilirim uşak. Bak. Bak burada tırnağımız çıktı bak, gördünüz mü? Ya var ya kapı gözüne bak hele baba küçücük la. Böyle bir kapı gözü olabilir mi uşak? Kilitli bir torpidosu var. Karşıdan güneş vuruyor, kusura bakmayın. Torpidoyu daim kilitlemiş. İçinde muhtemelen emaneti var dayı. Kilitlemiş.
Kilitli değildi ya.
Kilitli gibi abi sanki torpido.
Yo, kilitli değil. Geçen sefer de açamadım. Ben açayım mı?
Aç abi sol taraftan, he, sağ taraftan.
Sol taraftan hemen açayım ben.
Şu uşak bak sol tarafta araba küllüğü gibi gözükebilir. Ama araba küllüğü değil. Ama içi kaplı. Adamlar şunca acık gözümün içini kaplamışlar bak hala. Ya bu nasıl bir araba ya? Nasıl böyle bir araba yapabilirsiniz siz ya?
Ah, şunu çıkartayım şuradan bak.
Dayı bunun içi kaplı mı acaba ya? Değil.
Yok, bu plastik şey, bakalitli.
Plastik. Bakalitli. Emmi şu motor kaputunu
Açıyorum.
baksak mı bir içeri kurbanım? Aç dayı. Arabanın dışı da güzel. İçi de güzel uşak. Öyle bir araba yani. Şu da o on altı valflik iki sıfır yüz otuz altılık yüz otuz beşlik derler. yüz otuz ikilik derler. yüz otuz dörtlük derler. Siz ne demek isterseniz. yüz otuz beşliği bilin siz. O motorun içi. Bak L P G yok değil mi dayı?
Yok.
Hiç bak sıfır. L P G yok.
Terleme yok.
Terleme yok. Yağ kaçağı yok. Ön taraftaki çizgilerinin hepsi tamam. Önden kazası yok. Muhtemelen.
O far değişti.
Bu far değişmiş evet.
Ya onları sıfır aldım ben.
Aynen. Ha bunları değiştirdiydin değil mi dayı sen?
Bunlar sıfır. Hayır tabii bunlar sıfır.
Tamam anladım.
Mercekli yaptık.
Anladım. Bunların orijinal farları nerede acaba dayı?
Arkadaşlar. Kutunun içinde.
Arkada mı? Ha kutunun içinde.
Kutunun içinde. Onu da vereceğim alalım.
Emi bir çalıştırabilin arabayı, bir sesini dinlesek.
Hemen yardımcı oluyorum.
E sana zahmet. Uşak bak şimdi arabanın sesini dinleyek. Bak. Örümcek ağına bak hele dayı. Görüyor musun lan örümcek ağını? Vallahi örümcek ağı var la. İçeri girmemişler. Burada değillerdir diyor ya. Araba motor sıcağımış dayı.
Evet, evet.
Dayı bunu akşam çalıştır yanına koy. Hani ninni gibi sabaha kadar uyu la.
Evet, evet.
Öyle çalışıyor biliyor musun? Vallahi billahi.
Saat mi?
Allah Allah böyle bir şey olabilir mi lan? Emmi. Sen ne tarafa binen? Bir tarafa bin de bir konuşak seninle ya. Ben sana mikrofon vereyim.
Tamam, ne istiyorsan. Tamam.
Al dayı.
Ver.
Ben sana mikrofon vereyim bir konuşalım.
Dayı senin mi? Ya benim.
Maşallah, nereden buldun bunu ya?
Sağ ol. <laughs>
Bunu nereden bulduysa helal olsun. Vallahi helal olsun, billahi helal olsun.
Evet, evet. Şöyle bak.
Bin kurban. Uşak arabanın başında kalabalıklaştı.
Evet.
Emmi araban açık konuşmak gerekirse otopazarına geliyorum gidiyorum ben.
Evet.
Yani bu zamana kadar otopazarlarında görmüş olduğum ya da hayatımda görmüş olduğum diyeyim en temiz Accord diyebilirim yani. Daha bundan bir temiz Accord Türkiye'de var mıdır bilmiyorum.
Allah razı olsun.
Yani belki vardır ya da yoktur, bir şey diyemem.
Vardır belki yani, bilmiyordur.
Şey mi emmi? Direksiyon ayarı uşak.
Evet.
Şey mi? Bunu nereden aldın?
Ne?
Nasıl ettin? Ne yaptın?
Bunu ben e, İstanbul'da bir galerici esnaf abimizden aldım.
Ne zaman aldın dayı?
Onu beş yıl evvel, tabii beş yıl evvel bunun sahibi sıfır araba almaya geliyor.
Allah Allah. Tamam.
E, sıfır arabasını alınca oraya bırakıyor ya ikinci el arabasını.
Tamam dayı.
O da oradan alıyor. O ikinci eli alan şahıs bu esnaf.
Hmm.
Ondan sonra ilana veriyor. Verir vermez aradım ben. Gördüm arabayı.
Hmm.
Ee, eskiden beri Honda'ya binerim ben.
Hondacı mısın dayı? Eski, eskiden beri mi Honda'ya binersin?
Evet, ben eski eskiden beri Honda'ya binerim.
Nelere bindin acaba?
Mesela şöyle söyleyeyim. Civic'lerin tamamına bindim. Yani şöyle.
E S, VTEC, VTEC S, F D altı, F B yedi, F C beş, E, F bir.
Tabii tabii tabii. Tabii o hepsine hepsine. Aynen.
Tamam.
doksan altı model Accord'um vardı yine, ona bindim.
Tamam.
doksan iki model vardı, ona bindim.
Accord'un.
Tabii Accord.
Sen de bir Accord hastasısın ha dayı.
Aa, var var evet. Bunu da görünce dayanamadım.
Hmm.
Hemen gittik aldık, baktık orada hani gözüktüğü gibi çıktı arabada zaten.
Hmm.
Çok güzel göründüğü gibi. Ondan sonra o saklamış, çok güzel yapmış.
Göründüğü gibi evet. İyi saklamış. Saklayan adam iyi saklamış.
Biz de beş yıldır beş yıldır biniyoruz arabaya.
Muhtemelen yaşlı bir adam. Benzinli biniyorsun.
Tabii hiç tüp takılmadı.
Ne yakıyor acaba dayı?
beş, beş, beş buçuk civarında yakıyor. Yani iki bin motor ama trafikte gidip geliyoruz biz tabii.
Dayı bir şey söyleyeceğim.
Kısa mesafeler oraya.
beş, beş buçuk kilometre T L mi yakıyor?
T L, T L.
Ha T L.
Tabii.
Benim Passat'ta dört nokta altı yakıyor. Normal camız havası.
Ha, yani normal. Tabii tabii.
Yani camız havası demeyeyim.
Yani araba ne yapsın?
Yüksek de uşak eski araba bu. Atmosferik, otomatik. Oğlum onlar olacak he.
Bir de tabii bir de şöyle bir şey var. Araba ne yapsın? Benzin elli küsür lira olmuş. Ne yapsın araba?
Doğru. Şey mi abi? Seni bu beş yıldan beri dinin imanın Allah'ın Kur'an'ına hiç sanayiye soktun mu sokmadın?
Arabanın şu ana kadar hiç. Evet. Sanayiye şöyle soktum ben. Ben alır almaz götürdüm trigerini, işte bütün kayışlarını, ne gerekiyorsa hepsini yaptırdım.
Hmm.
O gün bugündür de biliyorum. Bir kuruş masraf etmedim daha.
beş yıl önce yaptırdın.
Tabii beş yıl önce yaptırdım, hala devam. Buna da abi.
Peki şimdi alan adamın üstüne kusar mı kusmaz mı?
Hayır, asla kusmaz.
Kusmaz değil mi?
Yok canım, kusmaz. Buna yıllarca biner.
Peki dayı böyle bir arabayı muhtemelen sattığın zaman bir daha alamayacaksın.
Evet.
Çok yüksek ihtimalle diyorum yani, biliyor musun?
Evet.
Niye satıyorsun dayı lan?
Tabii böyle ya ya bak benim arabam var.
Ciddi söylüyorum.
<laughs> Yani evde evde dört tane araba oldu.
Ne? Yok ya.
Evet.
Zengin misin dayı sen?
Allah razı olsun.
<laughs> Allah daha çok versin.
<laughs> Yani öyle olunca da bunu söylemek istemiyorum da yani e, fazlalık oldu.
Ha.
Kız, tabii kızıma da bir araba alınca dört tane oldu araba şimdi evde.
Araç fazlalığı oldu. Hmm.
Bunun gerek yok yani. Bir güzel binicisini bulursak verelim.
Değerini bilen birine gitsin istiyorsun o zaman.
Yani tabii kesinlikle değerli bir birisi olsun istiyorum.
Şimdi sen bu arabanın hemen bir saniye alacağım.
Tabii.
Lan dayı direksiyonda da hiç soyulma atma yok. Böyle bir şey olabilir mi la?
Kornası bile orijinal onun. Hiç değişme yok.
Doğru. Şey mi? Sen buna trafikte boyasız binemem. Boyası var mı bu arabanın?
Var tabii.
Çarparlar gelirler. Neresi boyalı?
Ya şimdi e, birkaç tane boyasız yeri var. Onun dışındakilerinin e, temizlik boyası olsun diye yaptırdım ben. Tabii yaşlı bu araba. Yani doksan dört model araba.
Tavan altı boyalı mı diyelim yoksa mesela üç dört parça mı boyalı?
Yani ya sen komple boyalı de, boyalı de. Mesela e, şu tarafta boya yok.
Ha.
Ama ben yani boyalı diyelim. Ne olacak ki? doksan dört model araba bu yani sonuç itibariyle.
Tabii bir şey demedim değil mi? Yok, haklısın.
Ama bu arabada ön tarafta kaza, direklerde, bagaj havuzunda filan asla öyle bir şey yok.
Bagajın çok temiz evet.
Bak bu arabayla otobana çıkacağız. iki yüz yirmiyi yapıştıracağım. Bir saat yol.
Vurur mu dayı?
Var burada kayıt.
Videosu mu? Helal olsun.
Tabii.
Dayı sen eski Hondacısın, ben sana inanırım.
Bu yani bak bununla otobana çıktığında eğer iki yüz yirmiyi vurmazsa bedava veririm arabayı.
Tabii.
Öyle söyleyeyim sana.
Allah Allah. Kliması da aktif çalışıyor.
Tabii tabii kliması çalışıyor. Her şey çalışıyor.
Peki tamam dayı. Dur bir fiyatına bakak bakalım.
Buyurun.
İnme sana fiyat soracağım dayı. bin dokuz yüz doksan dört model Honda iki yüz kırk bindeymiş uşak. L P G'siz. dört yüz seksen yazmış dayım. dört yüz seksen bir Accord'a, evet doksan dört Accord'a fazla gibi düşünebilirsiniz. Ama mal buydu yani, hani değerini bilene diyelim artık. Ne diyelim? En büyük güzel tek bir fiyat istiyorum senden. Tek.
Tek bir fiyat. yirmi bin lira eksiğine verelim.
dört yüz altmış.
dört yüz altmışa verelim. Bu arabanın kıymetini bilen yıllarca on yıl biner. Öyle söyleyeyim.
Peki. Tamam dayıcığım. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Araba buydu. Aleykümselam başkanım. Teşekkür.
Pazara geldik.
A- Allah razı olsun baba. İşin gücün rast gitsin.
Ama bu arada şeyi de vereceğim bak.
Neyi vereceksin dayı?
Ekstra farlarını vereceğim. dört tane e, lastiği var. Kışlık, onu da vereceğim. Bunların hepsini vereceğim.
Hepsini vereceğim.
Ben de malzemesi kalmaz bunun.
Tamam. Tamam dayıcığım.
Hepsini vereceğim.
Uşak nasıl araba? Dininize, imanınıza, Allah'ınıza, Kur'an'ınıza nasıl? Mal nasıl? Fiyatına bir yorum yapmayacağım. Fiyatına bir şey diyemem. Dediğim gibi bu artık hastasından hastasına oluyor. Ama mal aynı kaymak gibiymiş dayı.